Bir portre, tahtinde mavi olsun, deniz mavisi. Sonra, orklu sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerde karadenizi, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Çocuk kondur alnına koy yavasını Savrulsun başaklar bereket bereket e Çatıp kaçtı torozlar ölsün ovayı Bir baştan bir başa Bir resim yap çocuğum Pembe bir gülümseme dudaklarında Özgürlük türküleri söyler Aydınlık yarınları muşlar gibi bir Resim Yap Çocuğum Sardalar Bir Başka hatırlansın Kumbahara Yeşile Kessin Anadolu Bokkırı Domuz uzunla sesi Gelsin Harmanlardan Bir Türk'ü Tuttursun Delikanlılar Kıvalı Parmaklarıyla Halaylar Çeksin Kızlar Bir Resim Yap Çocuğum Aydınlığı Kovsun Karanlıkları tutup ellerimden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övüşle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Bu kesin tutsaklı. Özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum. Kilim dokur gibi motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilbik ilmi, atması özgürlüğü, çözgüsü uygarlık olsun. Birlesin ya çocuğum, asma dayamadım. Birlesin ya çocuğum, birlesin. Adı Mustafa, Mustafa Kemal. <laughs>